Arkadaşlar size hiçbir şey göstermeyeceğim. Sadece özel en iyi şeyi göstereceğim. Bir şarkı. Şarkı değil de bir şiir. on iki Mart için bir şiir. İstiklal Marşı'nın kabulü. Şimdi İstiklal Marşı'nın iki kıtasını söyleyeceğim. <clears throat> Korkma, sönmez u şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olan dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimindir istiklal. Şarkı markı dinlemeyin. En iyisi bu. Bunu dinleyin. İstiklal Marşı. Adam çok iyi şarkı yazmış ama. Değil mi? Böyle bu şarkı güzel olmuş. Nasıl diyeyim? Şöyle olmuş. Bir dakika, gölgem orayı kapatıyor. Kapatmadan <laughs> bir şey göstermiyorum zaten. Neyse. Çok iyi adam yazmış. Adamın ismini söylüyorum. O bir gerçek bir kraldır. Çok iyi bir kraldır. Söylüyorum, hazır mısınız? üç, iki, bir. Mehmet Akif Ersoy. İşte adamımızdır. İstiklal Marşı. Korkma diye başlamıştır. İstiklal bağımsızlık demektir. Bunu unutmayın. Tüm herkes İstiklal Marşı'nın on kıtasını öğrensin. Hiç üşenmeden, üşenmeden lütfen. Sizden on iki Mart için yorumlara yazsın. Bir oku, benim bir tane videom vardı. Okulda okul başkanı olsaydım diye. İşte o şey. Onda bir çocuk yazmış, hiç üşenmemiş. Onu tebrik ederim. Like de attım zaten. İşte siz de onun gibi üşenmeden bu İstiklal Marşı'nın iki kıtasını yazın bari ya. Boş ver. Lütfen sizin için. Güle güle, size bay bay diyorum. Bay bay. Güle güle.